Daha iyi o zaman.
Test deneme bir iki. Ses deneme bir iki. Evet arkadaşlar, önceki videomuzda bu yüz bir video çekmek için yüz sekiz yüz ay bin sekiz yüz elli ikinci denemem. <laughs> Yani arkadaşlar artık dördüncü denemem. O kadar fazla geldi ki o yüzden o kadar dedim. Yoksa dördüncü denemem kaç saattir deniyorum. Tek bir video bile çekemedim. Bu videoyu inşallah çekerim. Çekemezsem ben pes. Neyse arkadaşlar, e, bu benim ilk videom. Umarım beğenirsiniz. Ve merhaba tatlışlar. Bugün şey yapacağız. Yeni bir oyun oynayacağız. Bu oyun adı Toca Life, uzun bir zamandır oynuyorum. Böyle size e, oyun önerileri, kanal önerileri ve arkadaşlarım gibi böyle küçük şeyler anlatacağız. Bu videonun kısa olsun istiyorum çünkü iki saattir deniyorum. Bir türlü video çekemedim arkadaşlar. O yüzden bir videonun kısa olması gerekiyor. Arkadaşlar, e arkadaşlar dedim, tek başına mı çekiyorsun derseniz sürprizim var.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba.
Arkadaşlar, Elanur Macit kanalını bilenler bu kanalda herhalde bir şekilde girecekler. Arkadaşlar orada sesim biraz kötü çıkıyordu. Robot gibi falan çıkıyordu. Benim gerçek sesim karşınızda.
Evet.
Arkadaşlar kanalımı tanıtayım. E, kanalın adı Elanur Macit, zaten bilirsiniz. Çok güzel videolarımız var. altmış üç ya da altmış dört tane videom vardı.
altmış dört.
İşte neyse. E, otuz dört tane de, otuz dört de abonem var, abonem var arkadaşlar. E, ve arkadaşlar e, ne olur benim kanalıma da abone falan olun. Benim kanalımı bilenler bir tane bir tane video çektiğimde onun hemen açıklamalar kısmına bakın, orada linki ve Sema'nın linki orada olacaktır. Hemen onları tıklayarak abone olup like videolarına like atmayı unutmayın.
Ve
İkisini e, Sema'da bir tane gözükebilir ama Beril'de bir iki, üç, dört tane falan gözükebilir belki.
şimdi söz bende.
Arkadaşlar birkaç gün Ela...
Ee, şimdi ben kendim kanalıma şey yapacağım.
Sema sözümü kesmesen olur mu? Sema.
Tanıtacağım. Arkadaşlar benim kanalım ismi Berrin Sema Köylü arkadaşlar. Ee, benim dokuz abonem var ve benim yorum ay yorum diyorum.
<laughs>
Ee, videom bir tane var arkadaşlar.
Dur, hala kayıtta mıyız? Bir bakacağım. He, arkadaşlar hala video çıkmış. Gene o aynı sorunu yaşamak istemiyorum da.
Evet.
Merhaba.
Parası. <laughs> Arkadaşlar siz onu boş verin.
Merhaba.
Şimdi e, şey olacak. Birkaç
Arkadaşlar gerçekten siz ona boş verin. Çünkü bir tane biz oyun, oyuncağımız var da onu konuşturuyoruz.
<laughs> Arkadaşlar bir videoda size onu gösteririm.
Kusura bakmayın. Evet.
Kim Gönder.
Elanur, Elanur ne yapıyorsun ya?
Evet.
Elanur, parıltıyı sonra konuşturursun.
Tamam tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar bizim aslında gerçek ismimiz bu. Ay gerçek konuşmamız e, bu değil. Bu değil arkadaşlar.
Arkadaşlar Elanur'la
Siz ona bak.
Benim kanalımda zaten gerçek adımı görü sesimi duyacaksınız.
Elanur'la Sem Bu arada arkadaşlar Elanur'la Sema'nın sesi şu an biraz robot gibi falan <laughs> çıkabilir.
Evet.
Siz ona bakmayın, gerçek sesleri öyle değil.
Evet.
Mesela bir de bir şey söylemek istiyorum.
Sadece
Mesela ki, küpeniz var mı? Böyle nazar boncuklu şeyiniz falan var mı? Neleriniz var? Nasılsınız falan merak edenlere söyleyelim. İlk önce küpeyi bahsedeceğim. Ee, küpe, e, küpelerimiz, benim küpem var. Kalpli altın. Sema'nınkisi de e, var.
dur ben ben yapayım ben yapayım ben.
Pembe yuvar, altın yuvarlak.
Ben e, arkadaşlar e, arkadaşlar cinsi yuvarlak e, ve e, şey rengi pembe arkadaşlar.
Bu altın değil mi? Neyse. Bu arada bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şimdi bizim bilediğim, bilediğiniz kolyeniz var mı yok mu? Arkadaşlar bizim çok güzel bir tane bileziklerimiz var. Kolyelerimiz var.
Evet arkadaşlar ama iki dakika bir şey söyleyeceğim. Peki Beril'in var mı? Beril'in söylemediniz derseniz arkadaşlar Beril'in maalesef küpesi yok. Ve arkadaşlar neyse devam edelim. Evet çok güzel takılarımız var. Nazar boncuklu var mı derseniz evet nazar boncuklu var ama ben pek takmıyorum.
Arkadaşlar benim de nazar boncuklu bir e, bileziğim var ama ben de pek takmıyorum.
Arkadaş
Benim bir tane şöyle Hello Kitty ile bir bileziğim var. Bu arada size e, galiba Elanur'la Sema'nın sesi gitti <laughs> arkadaşlar. Neyse size birkaç oyun önerisi yaptıktan sonra da videoyu bitiririz artık.
ya da e, sen, sen, sen direkt Toka var, vardı oyna. Hiç hiç şey yapma. Oyunları tanıt.
Yok, e, tanıtacağım. Arkadaşlar Toca Life diye bir oyun var. Bu Toca Life şu an oynadığım oyun. Arkadaşlar daha çok şey yapılıyor ama bu tanıtım videosu olduğu için pek bir şey yapmadım. Toca Life'ı ben isterseniz yükleyin. Sonra Barbie Dream House adlı Dre, Dream House adlı bir oyun var. Aslında Dream House diye okunuyor ama şimdi bilmeyenler vardır diye öyle dedim. Barbie E bu arada. Barbie Dream House. İşte onun çizgi film de var. Bir şeyler de var. Ee, burada arkadaşlar P K X D adlı Barbie Dream House gibi harika bir oyunumuz var.
Evet.
Barbie Dream House'un harika olduğunu söylemeyi unutmuşum. Bir de Roblox adlı bir oyunumuz var. Bir de sahte Minecraft gibi bir oyunumuz var.
Ama e, Roblox'ta da bir chatli oyun arkadaşlar. E, Siz onu on iki yaşında yükleyin arkadaşlar.
Ya da anneniz falan izin veriyorsa falan yükleyebilirsiniz ama isteyenler on iki yaşında, on üç yaşında veya annesi izin vermeyenler o yaşta yüklesin. Neyse arkadaşlar, çok uzattık. Bu videomuz bu kadardı.
Ve arkadaşlar e, bir de hani P K X D diye bir oyun var. İşte oraya P yazıyorsunuz ama e, böyle P'nin yanına E koymayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın sa sade P, E, D yok. Sade K, E yok. X sade, onun yanında D yok. D de sade, onun yanında D yok. Hatta arkadaşlar
Yani hiçbiri de.
D yok arkadaşlar. Onu, ay, E yok arkadaşlar P K X D'de. E diye bir harf yok yazılışında.
Arkadaşlar
Kapatalım.
E L, o değil, o da yıl, o da yıl.
like, like, like,
Durun arkadaşlar.
Diyorum.
Arkadaşlar şu an tabletin sesini kıstım çünkü yanlış <laughs> yaptılar. <laughs> Arkadaşlar doğrusu şöyle olacak. Abone, abone olun, like atın ve unicorn gibi olun arkadaşlar.
Yo Beril like like. Onu yapıyoruz biz.
Onu yapmayalım ya, boş ver.
Ya niye yapmıyoruz? Her videomuzda yapıyoruz.
Benim videolarımda yapmayalım. Neyse arkadaşlar, unicorn like atın, abone olun ve unicorn gibi olun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar.
Hepiniz.